Arkadaşlar yeni bir videodan daha herkese merhaba. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir online maç videosuyla karşınızdayım. Gueva'nın dört bir üç iki sistemini yeni kadromda deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ama maça geçmeden önce hatırlat-, hatırlatmak istediğim iki şey var arkadaşlar. Birincisi, artık beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresim thegugar alt çizgi T V. Ekranda da görüyorsunuzdur zaten. İkincisi de arkadaşlar, bir önceki videoda biliyorsunuz çekiliş hesabı tanıttım. Aranızda henüz çekilişe katılmayan varsa arkadaşlar, bu videonun açıklama kısmında çekiliş hesabının videosunun linki var arkadaşlar. O linkten videoyu izleyip gerekeni yerine getirebilirsiniz. Bu videonun altına yazacağınız herhangi bir yorum sizi çekilişe katmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi linke tıklayın ve videoyu izleyin. Gelelim şimdi arkadaşlar videomuzun konusu online maça. Yeni bir online maç videosuyla sizlerle birlikteyim. Bakalım nasıl bir rakip atayacak. Dediğim gibi Gueva'nın dört bir üç iki sistemini deneyeceğim bu e, videoda. Umarım rakip düzgün gelir arkadaşlar. Hile hurda olmaz. Temiz, güzel, bol pozisyonlu, bol gollü. Tabi sonunda yine benim kazandığım bir video olur, bir maç olur. Rakibi atıyor. Bakalım nasıl bir rakip verecek. Güncelleniyor. bin beş yüz yirmi altı reytingli bir rakip atadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadromun hemen form durumunu kontrol ettim. İleri hücumun formu mükemmel. Van Basten, Rummenigge. Şöyle takımı tekrar göstereyim size. Yeni kadromla, yeni sistemimle arkadaşlar. Online maça girdim. bin beş yüz yirmi altı gücündeki rakip geldi. Zorlu bir maç olacağı benziyor eğer hile hurda olmazsa. Şimdi maça Ronaldo'suyla rakip başladı arkadaşlar. bin beş yüz yirmi altı reytingli rakip arkadaşlar. Eğer maçta hile hurda olmazsa demek kendi bileğinin gücüyle gelmiş buralara ve gerçekten çok güçlü rakip demek. Zaten maça da iyi başladı. Ama Beckham'la geldik, araya girdik. Gullit. Bir pas, pas hatası daha yaptım. Yeni sistemime alışmakta biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Beckham, Messi, Puyol. Puyol geldi, topu aldı. Bir Giggs, güzel. Vieira sola, sağa Zanetti'ye. Baresi.
Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi Gouvea'yı deniyorum dört bir üç iki. Daha önce biliyorsunuz dört üç bir iki sistemiyle oynuyordum. Bu kadromla bu sistemi de denemek istiyorum. İlk maçımda inanılmaz güçlü bir rakip geldi. Bakalım nasıl Neymar'la çok güzel bir çalım attı bana. Topu alamadım bile. Ronaldo çekti, vurdu. Kötü bir vuruş yaptı Allah'tan Dida uzandı. Aldı, çok zorlandı söylenemez.
Cristiano Ronaldo sparked a tremendous
Çok güzel bir çalımla geldi. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo çekti arkadaşlar. Ama kötü bir vuruş yaptı Allah'tan.
on the right flank. Now, what's next?
Çok güzel bir çalım yedim orada. Zaten görmüşsünüzdür.
Beckham.
Giggs. Rummenigge. Basten vuramadı araya. Rakip girdi.
Neymar. It's Fernando
Fernando Torres, Neymar ileriye. Bu sefer Puyol geldi. Topu aldı. Gullit sağ, Beckham'a, Beckham, Van Basten, Gullit, Van Basten. Rummenigge'nin arkasında, arkasında kaldı arkadaşlar.
gets rid without sophistication.
Güzel hazırlamıştım pozisyonu ama Rummenigge'nin arkasında kaldı. Messi ile bir çalım daha denedi ama bu sefer olmadı. Geçiremedim topu.
Maldini tried to play it through.
Arkadaşlar şu an rakip benden iyi oynuyor. Ben henüz
And its obviousness was
maça ısınamadım. Şimdi Rummenigge, rakibin defansı geldi araya girdi ama orada aldık. Van Basten vur, Van Basten vurdu ve gol oldu arkadaşlar. Van Basten'le güçlü rakip karşısında bir sıfır öne geçtim. Orada defansının yaptığı bir anlık hatayı çok iyi değerlendirdi Van Basten. bir sıfır öndeyiz. Yine çok güzel bir çalım yedim Neymar'dan. Arkadaşlar Neymar'la bu çalımı çok güzel atıyor. Ama dikkat et, dikkatimi çeken bir nokta var. Devamını getiremiyor. Çok zorluyor. Baresi güzel. Dediğim gibi çok zorluyor arkadaşlar. İlk çalımı çok güzel ama gerisini henüz getiremedi. İnşallah da getiremez. Şimdi ataktaydım ama topu defansı aldı. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıyı bir sıfır önde kapadım. Yani çok az pozisyon, elli elli top oynama oranları gördünüz. Birer şutumuz var. Benimki gol oldu zaten. Şöyle form durumuma tekrar baktım. Ve maçın ikinci yarısına başladım arkadaşlar. Van Basten'in vuruşuyla.
Leading one nil At the break.
Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Rakip gerçekten çok güçlü. İyi top yapıyor.
May be good enough, so they may the side of caution
Rummenigge. Rummenigge giremedi araya.
ball instead of running beyond it.
Sergio Ramos da geriye döndü.
We'll see.
De Ligt. Solda Marcos Alonso. Ortaya Busquets. Güzel top yapıyor arkadaşlar. bir sıfır öndeyim ama biraz da şansımın şansım yaver gitti. Neymar ortaya Busquets'e döndü. Busquets, Beckham. Beckham sağ, Mbappe.
Back into
Ronaldo vurdu. Golü yedik arkadaşlar. Maalesef golü yedim. Çok güzel bir pozisyon hazırladı. Hemen oyuncu değiştireceğim. Van Basten'in yerine El Nino'yu aldım arkadaşlar. Fernando Torres'i aldım. Biraz daha hızlı oyuncularla belki daha çok, daha kolay pozisyon bulurum.
So get those chances we had been expecting. Van Basten
Defansı çok izin vermedi arkadaşlar e, oyuncularımı ar- araya kaçırmaya.
taken off. Good contribution.
Gelip yetişiyor. O yüzden Van Basten'i çıkarıp yerine hızlı Torres'i aldım.
I'm not so sure what he's leaving us, though. There's no fatigue.
Şimdi ataktayım ama
Has certainly made things interesting.
güzel topu taca çıkardı.
I was on the bench when the ball was kicked and uh, still haven't
Maldini, Gullit, Fernando Torres müthiş vurdu ve gol oldu. Müthiş kontrol etti. Müthiş vurdu. iki bir öne geçirdim. Az önce almıştım Fernando Torres'i oyuna. Hemen golle selamladı bizi arkadaşlar. iki bir tekrar öndeyiz.
minimum
Fernando Torres'in o müthiş kontrolünün ardından müthiş vuruşuyla iki bir öne geçtik arkadaşlar.
to repay
Çok güzel bir gol oldu.
tiring. You can impose energy the best effect.
Şimdi defansta dikkatli bir şekilde
What an introduction.
topu çıkarıyorum.
Have a breakthrough.
Ortaya Vieira, Gullit, Torres, Rummenigge ve gol arkadaşlar.
How will things develop from here? Listen, when it comes to goals,
Rummenigge'nin golüyle üç bir öne geçtik güçlü rakip karşısında. Rakip
goal comes comfort.
Oo. Arkadaşlar bağlantıyı koparmaya neyse geldi geri. Bakalım maçın sonu nereye varacak? bin beş yüz yirmi altı gücünde.
Much the better
Maça başlarken demiştim ki eğer hile hurda olmazsa güçlü bir rakip güzel oynuyor ama bir bağlantı sorunu yaşar gibi olduk.
and no doubt even more damage.
Beni kıllandırmadı değil arkadaşlar. Bakalım maçın sonunu görebilecek miyiz? Ve gördüğünüz gibi tekrar bağlantı gidip gelmeye başladı. Bakalım maçın sonunda ne olacak arkadaşlar.
Vieira, and it's played forward. And it's been that will come to nothing.
Defanstan topu çıkarırken geldik. Baresi ile araya girdik.
And here's Torres.
Çok güzel bir pozisyon. Rummenigge dışarıya çıktı arkadaşlar. İnanılmaz bir fırsat kaçırdım.
Ought to have wrapped it up, Peter.
Nasıl attın onu Rummenigge dışarıya bilmiyorum. Dakika yetmiş sekiz yetmiş dokuz olacak birazdan.
üç bir öndeyim. İki kere bağlantı gidip geldi ama arkadaşlar henüz.
Good idea, just poorly executed.
Gullit. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kendi oyuncuma çarptı, dışarıya çıktı. Böyle bir şey olamaz. Dakika seksen üç seksen dört. üç bir öndeyiz. Güçlü rakip karşısında iki kere bağlantı kopmaya, çal-, koparmaya çalıştı herhalde ama olmadı.
Giggs. Oh, well played, he saw that coming.
Şimdi Rummenigge araya giremedi maalesef.
Hoists it forward.
Yeni sistemi arkadaşlar galibiyetle başlayacağım gibi gözüküyor.
Cristiano Ronaldo.
Yani bir sıkıntı olmazsa maçta.
Gullit.
Dakika doksan artı üçe girdik.
And the counter.
Fernando Torres, Rummenigge, Giggs defans araya girdi arkadaşlar.
Torres sweeps it towards the left. Done very well to intervene.
Artı üç de doldu. Maçı durdurmaya çalışıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, şimdi topu dışarıya sürüyordu. Durdurup bekletecekti muhtemelen.
Fire very
Ama Konami izin vermedi. Zaman yetmedi.
side.
İstatistiklerde de öndeyim arkadaşlar. bin beş yüz yirmi altı gücündeki rakibe karşı yeni sistemimle ilk galibiyetimi aldım ve yirmi puan verdi. Reytingim yirmi arttı. Bir videonun da arkadaşlar sonuna geldim. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Beni Instagram'dan da takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.